Hepinize ben Mete arkadaşlar. Bugün Sonoyuncu da beddwars oynayacağız arkadaşlar. Başka hesaptayım çünkü yeni hesaplarla oynamak güzel oluyor. Şimdi onunla oynadığımda bir başarım geliyor ya, başarım çok iyi oluyor, o yüzden girdim. Başka hesapla girdim. Arkadaşlar, aha 66. Ha, birinci zannettim. Pek önerir misiniz? Bloody. Bloody. Mikir. Güzel. Arkadaşlar daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız 15 like gelmesi lazım. Aslında gelmesi. Ha, gelmesi lazım arkadaşlar. Anıl'la da videolar gelecek. Anıl şu an evinde olmadığı için maalesef kanalla oynayamıyoruz. <laughs> Hasan'la video gel. Hasan'ı belki tanımıyorsunuz. İlk videolarımdan bir tane video da vardı. Artık Hasan'la video gelecektir. Video. <laughs> Adam başa düştü. Lan sen bana vurmaya mı çalıştın? Lan! Ben niye makrosu koydum? Ay, makrosu niye koydum ben ya? Neyse. Orada fazla demekten canım gitti. Ya ama bu kadar olmaz yani. Ben almadım mı? Ay. Ne yapıyorsun lan? Bak makrosu koyuyorum. Abo, bu adam kırık değildi değil mi lan? Lan bu adam beni öldürür ha. 606. genel sırada. Abo bittik bittik. Aslında yani 606. oldu da ne oldu? Dokun be. <laughs> Lan adam kırılmadı mı? Kırılmamış lan bu. Orada bu bizi keser ya. Ama kesebiliriz, bilmiyorum. Lan ip attık al. Al Allah.
Ya bize bana gelme işte ya. Lan çok komik. <gasps> Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Dur bir canım az. Mokroya bak. Ben şuradan geçeyim mi? <gasps> Sen beni kıracaksın. Olmaz. Allah ben de öldüm. <laughs> Baba başarım geliyor ne güzel. Tek lan. Ha, tamam. 30 FPS yaptım. Kalite güzel gözüküyordu umarım. Kasmıyordu ama sonra da alt tab yapınca kasıyor bazen. Alt tab yapınca şimdi kasmaması lazımdır diye düşünüyorum. 30 FPS. Kalite düştü ama hiç kasmıyor. Lan bir dakika. 30 FPS kasması lazım değil mi lan? Lan. İnşallah kasmıyordur. 5 blok mu? Ben gidersem bir daha geri dönemem. Aslında dönerim, atış topu var. Bir tane blok yeter. Şimdi onun base'ine direkt gideceğim de. Ben onun base'inin yanına mı? Yok. Bura. Orada değil. Ama nereye yaptın sen yolu? Aa, oraya gördüm. İki tane zümrüt alayım da. Bak bir tane blok çok işimi. Oy düştüm diye korktum. Tamam. Keşke adam orada mıydı lan? Yok. Ne alabilirim, ne alabilirim? Mimar yumurta alalım. Bir tane atış topu. Bir tane gap. Atış topuna gerek yok. Ay, TNT'ye gerek yok tam olsun. Şöyle şimdi adamı kıracağız. Ha, tamam bir şey olmaz. Aa, Marco tespit edildi. Tamam. <laughs> Gördüm vallahi gördüm. Allah tuzağa yakalandık. Adam maden yorgunluğu vermemiş, yatak kaplamamış. Ay vermiş ya. Madenci yorgunu vermiş, yatağı kaplamamış ha.
At. <gasps> Lan ben hayır. Ben de eliyle öyle bakıyor zannettim. Atış topu geliyormuş. Atış topu atacağını biliyordum. Ama sen iki tane vardır değil mi? Vardı, evet. Ama kork yani, bir atış topumuz var belki. İnsan bir korkar. <laughs> Tamam. Güzel. Ah. Bay bay. Ben gidiyorum. Hayır. Gel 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 gel. Düşeceksin ki. <laughs> Değil mi? <laughs> Çok zevkliydi. Bak tek maçta 5 öldürme 2 ölme. Son mu Jerry mi? So oynadığıma göre. O zaman onu oyna. Zorunu. La so'dan niye oynuyorsunuz o zaman? Ya ben CR'de eskiden oynuyordum ya. Craft Rise. Belki T Kingdoms videoları da gelebilir. Speed bridge yapayım ya. Bak yanlışlıkla yere gitti. Lan blok bitti. Yetişir miyim? Yetişirim. Adam yok lan. Adam. Adam oyundan çıkmış. Neyse beleş yatak kırdım. Şöyle hop. Korkuyorum ya düşeyim diye. <clears throat> 3 tane. Üf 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 üf. Atayım da belki. Yok tamam tamam. Ama biliyorum bitti ya. Dur. Bir demir set alalım.
Lan çıkalım. Adam geliyor sarı. Şuraya kırayım. Kırdım. Bu beni kesemez. <gasps> Lan chest'e bir şey koydum. Gitmeyeceğim. Şaka yaptım, gideceğim. Dur. Dur orada. Ha, oradan dönüp vuracaksın değil mi? Yemeyiz. Ha, tuzak yapacaksın. <gasps> Lan yedim. Vallahi yedim. <laughs> Blok koyabilirim sandım oraya. Laboratuvar kalmış. Bir maç daha kazanmadan video bitirmeyeceğim. Kıramazsın ki. Öldü. <gasps> Vuramadım ben orada adama. Üf. Üf üf üf. Bak bak nasıl yatak kalmadım. Bir moonwalk deneyeyim mi? Deneyeyim. Ama yola doğru olmaz. Dur. Şöyle. Şuradan deneyeyim. Ya. Neyse. <gasps> Lan. Ama. Bilmiyorum, ben nasıl bloğa takıldım ya? Adam mı geliyor? Yok. Hadi be, iki tane koysaydım. Ben buraya atlamaya çalışmıştım. Ama oradan vursa da ölürdüm lan. Yo, adam bir tane vurup gelirdim aslında. Neyse. Bir demir kılıç alayım. 12 dakika mı lan?
Bu maçta kazanayım. Bir maç daha kazanmadan ya da bu maç bittikten sonra videoyu bitireyim. Evet. 10 dakikayı tamamlamaya çalışıyordum. Ama 12 dakika olmuş. Sen bir git. Oy gitti lan. Gitmedi zannettim lan. <gasps> Ne? Oltu elmas mı? Keşke o elmasları alsam, neyse. Ne oldu lan orada? Acele. Kes. Ben sharpness bastım mı lan? Bastım evet. E şimdi gidecek beni Turkuaz da beni kıracak. Ay vuramazsın ki. Ben sana bir tane vurayım. Uy bayağı canın gitti. Lan gap ne ara aldın? Bir daha yedi. Oha bir daha yedi. 3 tane gap mi yenilir? Yes. Yes be. Bir tane daha orada. Bir tane daha gap. Blok blok blok. Tamam. Güzel tane. Ama turkuaz orada. Güzel. Bu oyunda kazandık. Yavaş yol yapıyorum bilerek. Bir dakika lan, bu adam beni kıramaz. Kırar lan. Yok kıramaz lan. Uzak. Lan buradan gelip kırabilir. Neyse. Ben ilk önce... Aa adam beni gitmemiş ki, ben gitti zannediyorum. Ne yapıyor? O da çıkıyor. Tamam çıktı. Ben sana bir tane şöyle vurayım. Tamam. Ben niye bir takılıyorum ya? <gasps> Tamam. Sen demek yedin ki oradan. Öyle artık ya. Yes. Evet, bu videonun sonuna gelelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız 15 like gelsin. Hasan'ın hesabını kastığım video var. Onu da izleyebilirsiniz. Hadi bye bye.